Telefonunuzu elinizden bırakamıyor musunuz? Sürekli bildirim geliyor, sıkılmaya tahammül edemiyor musunuz? Bunun nedeni tamamen irade eksikliği değil, kimya. Ekranlar, özellikle sosyal medya ve oyunlar beynimize sürekli dopamin pompalıyor. Bu ödül ve motivasyon sisteminden sorumlu iyi hissetme kimyasalımız. Sorun şu, sürekli gelen bu kolay dopamin akışı nörolojik yolları aşırı yüklüyor ve duyarsızlaştırıyor. Artık aynı hazzı almak için daha fazla uyarana ihtiyaç duyuyorsunuz. Sonuç mu? Sürekli ruh hali değişimleri, düşük motivasyon, anksiyete ve en önemlisi odaklanma yeteneğinde dramatik düşüş. Beynimiz zorlu gerçek dünya sorunları yerine anlık, parlak uyarıcıları beklemeye başlıyor. Çünkü kritik düşünme ve öz kontrol becerileri kolay dopamin yüzünden zayıflıyor. Ekranlar adeta beynimizin kaslarını eritiyor. Çözüm, sınır koymak ve gerçek dünyayı geri almak. Günlük limitler belirleyin. Doğaya çıkın ve yüz yüze etkileşimi artırın. Bu sadece bir alışkanlık değil, beyin sağlığı için kritik bir adımdır. Beyninizi bu tuzaktan korumak için Kültürmetre'ye abone olmayı unutmayın.